Burası meşhur Güllüoğlu baklavaları üretim merkezi. Bir han içerisindeki bir dükkanda başladık. Şimdi dünya firması olduk. Şimdi mesela bizim dükkanımıza gelen bir müşteriyi düşünün. Ne yiyecek? Fıstıklı baklava yiyecek. Kaç dilim, kaç para yiyecek? Listesi belli, yazılı. Aynı şey Vodafone için de geçerli. Herkese kurumsal Vodafone hatlarını da attık, rahat ettik. Tatlı yiyelim, Vodafone'dan konuşalım mı?
Siz de şirketinizde Vodafone kurumsal hatları tercih edin, iletişim giderlerinizi kontrol altına alın.
İzleyebilir miyim ki kulislerde? Bir film yanındaysam safarilerde. Bir dizi açarım gece yarısı. Bir filme başlarım kahvaltı sonrası. Nerede istersem orada izlerim. Ne zaman istersem o zaman izlerim. Hayallerine dokun.
I think it's human nature to want to explore.
To find your line and go beyond it.
The only limit is the one you set yourself.
Şimdi yüksek performanslı Bosch ütülerde büyük indirim var. Hem de Word'e özel peşin fiyatına 10 taksit ve 5 ay erteleme fırsatıyla.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bir damla fazlası gerek sevdikleriniz için, dünya için. Mesela su. Onun en safını, en doğalını bulmak için biz bir damla ileri gittik. Aylarca, yıllarca, sonra yüzlerce metre yükseğe. Peki onu bulduğumuzda ne mi yaptık? Hiçbir şey. Kimse bir damlasına bile dokunmadı. Sırf siz mevsimlerin, rüzgarın, dünyanın bir damla daha tadını çıkarın diye biz bir damla fazlasını yapıyoruz.
Geniş ailelerin tercihi Doblo, 2012'de yine yılın en çok tercih edilen ticari aracı. Şimdi 299 liradan başlayan taksitlerle.
Şu an Medline Acil Sağlık Genel Merkezi'ndeyiz. Bizim işimiz hayat kurtarmak. Kendimize sorduk, daha hızlı nasıl olabiliriz? Cevabı Vodafone'dan geldi. Makineler arası iletişim teknolojisi. Mesela elimdeki şu acil yardım asistanı. İçinde Vodafone'un sim kartı var. Hastamız ihtiyaç halinde bir düğmeye basıyor. Alarm merkezimizdeki ekrana hastanın bütün bilgileri düşüyor. Aynı sim karttan ambulanslarımıza da var. Vodafone'un bu teknolojisiyle hastalarımıza ulaşım süremiz %15 kısaldı. Yani Vodafone teknolojiyi işimize uyarladı. Vallahi acil sağlık bizden, acil teknoloji Vodafone'dan.
Makineler arası iletişimdeki 20 yıllık global tecrübemizle işinize özel teknolojiler, akıl kârı çözümler Vodafone'da.